Şimdi gençler deneme netlerinizi arttıran taktikler öğreteceğim size gençler. Net arttıran deneme analizi dedim aslında başladı. Gerçekten de böyle olacak dostlarım. Eğer dediğim şekilde deneme analizi yaparsanız dostlarım, pardon şu mikrofonu ben takayım arkadaşlarım. Sesimi de daha iyi alsın. Şimdi bakın dostlar, denemeyi niye oluruz? Denemeyi niye yapar? Önce bunu sorgulayalım. Arkadaşlar bakın, biz denemeyi yapma amacımız şu. Denemede eksiklerimizi görmek. Çalıştığımız konuyu öğrenip öğrenemediğimizi anlamak. Hani aslında deneme yapmamız amaç bu. Bir de ortama hazırlanmak. Mesela şimdi sen denemeye gireceksin. Yani ÖSYM sınavında bir deneme. Şimdi bak, deneme yaparken illa ortam sessiz olacak bir kaydı yok. Senin ortamın sınav anında sesli olabilir. Dışarıda bir gümbürtü kopabilir. Hani bazen deneme olurken illa sesli ortam olmasına gerek yok. Çünkü sen deneme yapmadaki amaç sadece eksiklerini görmekten ziyade bir de işin böyle boyutu da vardır gençler. Hani bakın bunları kimse size anlatmaz, söylemez. Hani bu dediklerimi iyi dinleyin gençler ve lütfen video baştan sona dinleyin. Çok ama çok faydasını zaten göreceksiniz. Bunların içiniz rahat olsun dostlarım. Bak ben koçluk yapıyorum biliyorsunuz dostlarım. O öğrencilerimi de ben bu şekilde hazırlıyorum. Onlara bazen şunu diyorum. Deneme yaparken diyorum salonda deneme yapın. Gençler çünkü bak Allah korusun örnek verim. Sen şimdi sınav anındasın. 4. kattan biri aşağıya düştü. Sınav anında dışarıda. Oraya ambulansı gelir, itfaiyesi gelir, gümbürtü kopar, bağırtı çağırtı. Sen o ortamda dışarı gelip de ben sınav oluyorum ses ol diyebilir misin? Yani bu olabilir. Bazen şunu yapacaksınız. Sıcak ortamda denemeye gireceksiniz. Terleyeceksiniz. Çünkü niye? Senin gerçekten sınav olduğun zaman ortam sıcak olacak. Bak ben Antalya'da yaşıyorum. KPSS sınavına girdim. Terleye terleye sınava girdim. Sen evinde klimalı buz gibi ortamda her zaman deneme yapmaman lazım. Terlemen lazım ki terlerken nasıl baş gelebileceğini öğrenmen lazım. Aslında denemenin mantığı biraz da budur gençler. Size bu boyutun çok fazla diyen olmaz ama aslında biraz da bu boyutunda düşünmenizde fayda vardır dostlarım. Şimdi hocam tamam bunları anladık. Peki deneme analizi nasıl yapalım? Peki deneme analizi neden yapmalıyız? Dostlar bakın deneme analizi şudur. Sen mesela bir tane fonksiyon sorusu diyelim, örnek alalım. Sen bu fonksiyon sorusunu neden yanlış yaptın? Şimdi baktın yanlış. <coughs> Pardon dostlarım, soru yanlış. İşlem hatası mı yapmışsın? İşlem hatası nedir mesela? X artı 2, 2'yi karşı atmışsındır. Yine artı olarak atmışsındır. İşlem hatası budur. Hatanı görmen lazım. Demek dikkat etmen lazım. Bir daha böyle şey yapmaman lazım. 2. Sorudaki verilen verileri doğru yerleştirdim. Geometri için söylüyorum bunu. Geometride bir soru yapamıyorsanız arkadaşlar %90 şu çıkıyor genelde problem. Yani sıkıntınız yanda verilen bilgileri tam olarak soruya yerleştiremediğinizden kaynaklı soru yapamıyor olabilirsiniz. Bu da önemli bir etken. Bunun farkına varıp ne yapman lazım? O verileri soruyu olabildiğince hızlı bir şekilde yerleştirmen lazım. Çünkü genelde ÖSYM de bunu yapar. Yanda verilen bilgileri Soru üzerinde göstermenizi bekleyecektir gençler. 3. Soru yanlış yapmışsın. Soru neden yanlış yaptık? Bilgi eksikliği mi var? Formülü mü unuttuk? Konuyu yoksa hiç bilmiyor muyuz? Senin bu 3 tane soru sorman lazım. Eğer formülü unuttuysan sakın ama sakın ezber yapmıyorsun dostum. Ezber soru üzerinde yapılır. Nasıl yani hocam? Bak o formülü yazacaksın, geçeceksin. 3 gün başka bir fonksiyon soru üzerinde yine karşına çıkar. Yine mi unuttun? Bir daha bak, bir daha yaz. İnan 3. seferde bakmazsın bile. Aklında kalır zaten. Ama o formülü gelip de 10 kere yazarsan hiç unutursun. Bak açık söyleyeyim sana, yine unutursun. Ondan ziyade ha bu soruda bu formülü kullanmam gerekiyormuş. Yazdım. Evet böyleymiş, tamam. Geç. İnan 2-3 kereden sonra zaten o formülü bir daha karşılaşırsan zaten aklında kalacaktır dostlar. Hani formülleri bu şekilde aklında tutmaya çalışın. Geldik bilgi eksikliğine. Bilgi eksikliği nedir hocam? Demek ki konunun o kısmı tam olarak oturmamıştır. Yani konunun belli başlı yerlerini biliyorsundur, belli başlı yerlerini de bilmiyorsundur. Bunu anlaman lazım. Ne yapman lazım? O konuyu açıp o anlamadığın yeri, o karşıladığın soruyu tarzındaki yeri, mesela tarihten örnek vereyim. Savaşın, Birinci Dünya Savaşı'nı çok iyi biliyorsundur. Sana soruda nedenleri çıkmıştır. Nedenlerini unutmuşsundur. Ne yapman lazım? Nedenleri şöyle baştan sona bir daha okuman lazım. Göz gezdirmen lazım. Ya da bildiğin nedenlerden farklı bir neden var mı yok mu? Onu anlaman lazım dostlar. Eğer bu şekilde dediğim gibi deneme analiz yaparsanız da faydasını görürsünüz. Hocam 3 neydi? Hiç bilmemek. Arkadaşlar hiç bilmemek şudur. Sallamasyon dediğimiz en sevdiğimiz metot. Ben de çok güzel <laughs> sınav olduğum zaman severdim o tekniği, taktiği. Ben de sallardım dostlarım, pardon. Hani öğrenci milleti, ben de yapıyorum. Ben de sınava hazırlandım. Sallamayı severiz dostlar. Bazen de okkalı sallarız. Bazen de doğru sallamayız. Karavana deriz. Önemli değil. Hani insanoğlu sallıyor. Lan o kadar okudum diyor. Emek verdim diyor. Zaman kaybettim diyor. Bu diyor C'dir diyor. Ha arkadaşlar tamam ama gerçekten bunu çok fazla yapmayın. Tamam dostlar. Onu da şimdi size söyleyeyim hani. Hani gerçekten bunu yaparsanız fazla netleriniz gider. Yazık olur, ziyan olur emekleriniz. Şimdi bilgi eksikliği oldu. Yani pardon, konu hiç bilmiyorsun. Önce şunu düşüneceksin. Ben bu konuda daha önce çalıştım mı? Çalıştın, hiçbir şey hatırlamıyor musun? Bunun ayrımına varman lazım. Eğer sen daha önce hiç konuya çalışmadıysan o konuyu geç. Zaten çalışacaksındır. Zaten hani ona göre plan program yapmışsındır. Ama çalıştığın halde hiçbir şey hatırlamıyorsan demek ki o konu senin için güzel bir şekilde verimli geçmemiş. Yani o konu oturmamış demektir. Senin bu soruları sorman lazım kendine. Hocam çok zaman her soruda burada düşünecek miyiz? Gençler merak etme. Zaten yanlış yaptıktan sonra zaten orada kafanda zaten bu sorular olacağı için zaten hemen 20-30 saniye anlarsın zaten ne demek istediğimi. Ancak bilgi eksikliği, formül eksikliği falan varsa kitabını açıp bakman lazım. Bu da zaman kaybı değildir. Bu senin o konuyu, o soruyu öğrenmeni sağlar. Ya sınavda çıkarsa? Hocam zaman kaybı diye bakmamıştım ben.
Arkadaşlar zaman kaybı değil bu. Sen yeni bir şey öğreniyorsun, yeni bir formül öğreniyorsun, yeni bir konuda eksik olduğun yerleri öğreniyorsun. Hani bunu çok fazla zaman kaybı diye düşünmeyin. Zaten netleriniz arttıkça zamanınızda kayıplarınız da azalacaktır yani. Hani ilk başta net arttırana kadar bunları uyguluyorsunuz. Zaten belli bir süre sonra zaten netleriniz artacak dostlar. Bu konuda içiniz rahat olsun. Şunu kendinize demeyin ya. Ben sınavda yapamazsam, sınav edemezsem, konuyu bilmiyorsam. Arkadaşlar bakın, bu denemeyi bunun için yapıyorsun. Sana biz neden süre tutluyoruz denemeyi? İşte bundan dolayı. Çünkü sana süreli sınava gireceksin. Ama sana kimse gelip de ya sıcak bir ortamda denemeye gir demez. Çünkü niye? Arkadaşlar yani bu işte hani tecrübe işte burada oraya giriyor. Arkadaşlar bak ben 8 yıllık öğretmenim dostlar. Ne öğrenciler tanıdım, ne öğrenciler sınava yetiştirdim, hazırladım. Yani şunu diyorum size. Verimli, doğru çalışmak, planlı programlı çalışmak. Benim koçluk yaptığım öğrenciler başarılı oluyor arkadaşlar. Bak ben bu sene inşallah Allah izin verirse kendi koçluk yaptığım öğrencilerimi, ilk 1000'e soktuğum öğrencilerimi, ilk 5000'e, ilk 10.000'e soktuğum öğrencilerimi video çekeceğim. Bunu kanalımda yayınlayacağım. Konuştuğumuz WhatsApp konuşmaları, attığım programlar, muhabbetlerimiz, öğrencimle beraber konuşacağım. Ben hani başka bir üniversiteye gidip de orada Boğaziçi'ni kazanan 10. ile konuşmak kadar kolay bir şey yok. Hani var. Dersin nasıl kazandı, kanalımda yayınlayacağım. Sen de işte YouTube videosu kanalı açarsın. Linkini veririm. Sen de büyürsün. Bunlar arkadaşlar önemli şeyler değil. Benim emeğimin olduğu, benim gerçekten üzerine hakkım olduğunu düşündüğüm öğrencilerle ben inşallah bu sene tabii ki kendi koçluk yaptığım öğrencilerle diyorum bunu. Sene sonu video çekeceğim. Ondan sonra arkadaşlarım hani verimli olacak. Şimdi gençler bakın. Bu dediklerimi yaparsanız, denemeden çıktıktan sonra bu dediklerimi düşünüp sorgu sual yaparsanız, üzerine gidip denemeden sonra 1-1,5 saat daha da bunlar zaman harcarsanız gerçekten o deneme sizin için 10 numara bir deneme olur. Eksiklerinizi görmüş olursunuz, tekrarınızı yapmış olursunuz, deneme netlerinizin artık bir sonraki sınavda artacağını düşünmüş olursunuz. Kendinizi görürsünüz en kötü. Tamam mı dostlarım? Bu şekilde çalışacaksınız. Çıkmış soruları arkadaşlar mutlaka çözün. Soru sormuşsunuz bununla ilgili, hemen onu da söyleyeyim. Çıkmış sorusu muhakkak çözün. Sabahları hocam erken kalkın diyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Plan programınızı haftalık yapın. Aylık plan programı yapmıyorsunuz. Başka ne sorularınız vardı? Böyle hemen cevap vereyim onlara da. Aklıma gelen bunlar da dostlarım. Yine gençler videonun altına yorum atın. Ben biliyorsun videonun altına gelen yorumlara göre size videolar çekiyorum. Ona göre gençler size plan program nasıl olur, video nasıl çekilir. Hani yani videoda bunları söylerim, anlatırım dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki çalışmamızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun gençlerim. Başarılar, görüşürüz.